Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Terraria Expert bir nokta üçün e, üçüncü <laughs> bölümündeyiz. E, bugün sizinle arkadaşlar devam ediyoruz e, bölümümüze. Dediğim gibi biraz bir de arkadaşlar yavaş ilerlemeye çalışıyorum. Size oyunda öğretmeye çalışacağım. Hani öğretici bölüm de çekmeyi düşünüyorum ama şimdi değil. Ee, ben arkadaşlar şöyle, nerede bölümümüz? Şurada olması gerek. Allah Allah. Şöyle bakalım. Bölümümüz arkadaşlar biraz zor bulunuyor çünkü bayağı bölüm var. Heh, şu altmış yedi. World altmış yedi bizim bölümümüz. Adını koymamışım nedense, direkt açtığım için. Evet. Ee, hemen başlayalım. Yine devam edelim. Şöyle bir şey fark ettim arkadaşlar videoda. Şurası bir tane büyük olmuş. Hemen orayı da... Uuu. Neyse. Hemen orayı da arkadaşlar düzenlemek için biraz ağaç kesmem gerekli. Ee, arkadaşlar özel videolar yapmayı düşünüyorum. Hani e, çekilişe katılan olmadı. Ben de onları e, başka birine mi versem diye şey yapıyorum. Ama katılan olursa ona direkt olarak hepsi verilecektir arkadaşlar. Ee, hemen şöyle platformumuzu yapalım. Hop. Şuraya yapıyorum. Çünkü arkadaşlar burası bir büyük olmuş. Şöyle. Ben de oh, onu neden yapmamışım? Hele hele. Nerede? Bunu yapmam gerekliydi <laughs> falan diye birden kendimi kızmaya başlamışım. Hemen şuradaki wall'ları da toplayalım. Allah düştü. İlk olarak şunları yapalım. Ha ha ha, orada kaldı. <laughs> Arkadaşlar e, Terraria'da mod yapma varmış fakat bir nokta üç için değil, o yüzden yapmayacağım. E, yapmayı düşünüyordum, sonra bir nokta üç olduğunu duyunca yapmaktan arkadaşlar vazgeçtim maalesef. E, ister miydiniz? Galiba zaten az takip eden var. Bunu biri izliyor mu bile hiç bilmiyorum. Büyük ihtimalle arkadaşlar bunu kimse izlemiyor. Söyleyeyim ben. En azından yani kaç kişi, o da çok nadirdir. Bir kişi, iki kişi, üç kişi, dört kişi orada da şaka yaptım. <laughs> Hemen şuraya bir tane wooden door. Sonra ne oluyor lan? Nereden geldi bu? Neyse. Sonra artık wooden table yapayım. Zaten burada var. İkide bir oraya çıkmakla uğraşıyorum. Şuna sinir oldum.
Neyse arkadaşlar, bu videoda buna uğraşmak istiyorum. Ee, ben video dışında bunun yanlarına falan ev yaparım. Hani bununla zaten zamanım geçiyor. Kötü oluyor arkadaşlar. üç dakikamız gitmiş bile. O yüzden hızlı olalım. Ee, en son arkadaşlar şu sol veya sağa gidememiştik. Aslında sola gidebilirim. Fakat banana diyeceğim falan <laughs> dermişim. Ee, shift nasıl Iron Skin Potion'ı içeyim. Orayı zaten atmışım. Buraya da atmaya ne gerek var bilmiyorum. Dev zombi. Biraz dev en azından. Arkadaşlar bu video için ee, en az sekiz like istiyorum. En az yani kafadan attım şimdi ama en az arkadaşlar, en az dedim pardon. sekiz like istiyorum. Net söylediğim gibi. Yani net olarak sekiz like istiyorum denilebilir. Zaten bir videoma on iki like falan geliyordu yani. Buna da gelir inşallah diyorum. Ve başlıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi en az sekiz like. Neyse. Hemen başlayalım. Neden hep hemen başlayalım diyorsam. Alışkanlık olmuş. Hop. Yukarıda abimiz var. Selam. Bu aşağıdaki abi. Ee, arkadaşlar e, Terraria'ya benimle oynamak isteyenler aşağıda bulunan Skype, e, Skype'tan iletişime geçebilirler. Maalesef arkadaşlar Steam'den e, kabul edemiyorum. Yani çok arkadaş olmasını istemiyorum. Ve o yüzden de şey yapmıyorum ama eklerseniz yani eklerim. Hani benim için bir şey olmaz ama hani Skype'den eklemeniz daha mantıklı olabilir bence. Ee, dediğim gibi ben de çekmek isteyenler lütfen aşağıdaki Skype adresimden bana ulaşabilirler ismimden. Adres neden diyorum. Neyse. <laughs> Benim kafa gider. Uh. Ölür müsün kardeşim? Arkadaşlar e, neydi onun adı? Ha. Tuş sesi çok çıkıyor. E, dediğim gibi dedim, mikrofon çok iyi olduğu için denilebilir. Övmek gibi olmasın ama gerçekten güçlü mikrofon. İyi değil de güçlü diyelim. Hani iyi de hani aslında iyi. Evet. Güçlü demeyelim. Yok, menzil çok zaptı. Neyse şunu. Vallahi slime öldürüyoruz iki silver. Bunu kesiyoruz üç silver ya. Dediğim gibi arkadaşlar o yüzden e, çok özür dilerim. Cızırtı gitti. Şimdi tuş sesi geldi. Böyle gariban şeyler oluyor falan. Dermişim. Şurada küçük bir piyon var ama gitti. Aha, aha. Şunu arkadaşlar e, şimdi söyleyeyim. Boyacı var, böyle Alaaddin'e benziyor. Onu getirmek için arkadaşlar bunu kırmanız gerekli. Oraya yeni bir şey yaptığımda şimdi o gelecektir. Bu sizde kalmalı. Veya chest'inize falan zaten bir tane kırılmış olmalı arkadaşlar. Ee, o Alaaddin'li bir şey çalmak istiyorsanız da dediğim gibi öyle yapabilirsiniz. Şöyle halat. Oo, çok uçtu. Uçtu uçtu kuş uçtu. Uy.
Tamam. sekiz tane geldi. Diğerleri orada kaldı. Ben ona. iki tane kalmış zaten, bir tanesi onluyla yapılıyor. Şimdi daha çok ooo mana kristal. Sanki hiç yapmamışım gibi ooo falan. Çok güzel bunlarla şey yapılıyor. O da onun içine Alaaddin veya şey gerek. Alaaddin diyorum ben ona. Direct işte. Konuşamıyorum. İngilizce düşük falan. Neyse. Fıştık fıştık. Şuraya atalım. Hop alayım. Hop. Evet. Buraları hiç bilmiyorum. <laughs> Garip garip yerler. İnşallah arkadaşlar balıkçı bulabilirim. Ay, piramit. Oh my godness falan. Hemen şöyle gidelim. Oh my god, şurada varmış zaten girme yeri ya. Pis. Bir beceremedik. Şöyle oba. Aa, olmadı. No. No. Sanki çok bir şey oluyor. Oh yes. Yay. <laughs> Çok güzel ya. Arkadaşlar ben bunu çok seviyorum. Bayağı da kullandım. Bayağı hem de. Buraya gelirseniz arkadaşlar şunları kırmanız. Şimdi kırdığım şey kırmanız tavsiye edilir. Çünkü bayağı bir gold. Hani on dört gold. Bu ne lan? on dört gold mu çıkıyordu? Hatta aşağı ince de bir şey çıkmıyor. Şunları sevdim. Şunları alsam mı? Alayım ya. Sevdim ben bunları. Snake banner ve Ankh. Şöyle durursak. Omega. Hop. Bunlar arkadaşlar slime'larla artık kurtulabiliyoruz en azından biraz bile olsa. Tabii bu yine süreli. <laughs> Süresiz olsa ne olurdu ki? Düşmezdik. <laughs> Neyse. Aşağıda bir sürü lead varmış. Ama ben en sola gitmeye çalışıyorum. Kaç dakika olmuş? on dakika olduysa çüş diyecektim. <laughs> Bir bakar dokuz nokta elli dokuz. Aha bir tane daha. Hop güzel. Bu da Raredai. İnşallah güzel şeyler çıkar arkadaşlar onlarda. Gerçekten arkadaşlar süper gidiyoruz. Expert de zaten gelişmek zor. Çünkü bunlar e, önceki videoda görmüşsünüzdür. <clears throat> Pardon. Önceki videoda da arkadaşlar görmüşsünüzdür. Onu hep öldük arkadaşlar. Ama şey sağa veya sola gitmek gitmeye çalışırken için mi? <laughs> Neyse. Arkadaşlar o yüzden hani biraz zor. Hani sen noobsun falan demeyin diye söyledim ben bunu. Yoksa neden söyleyeyim? Neyse. Ee, Şu, ölür müsün kardeşim? Bak. Bir silver bile çıkartmadı ya. Aslında bir tane daha şey olsa çıkartırdı. Abi şu an fenayım. Şöyle alayım elime. Sağa tıkladığımda acaba bir şey olur mu dedim valla. Olsaydı var ya. Çüş. Ben ta uçardım falan. Burada bir şey yok mu? Yok. Ya abi hiçbir yerde bir şey yok mu ya? Sağa giderken de bir... Az. Şimdi beni öldürecek ya. Tamam gelme, tamam öleceğim. Ha, tamam git oraya. <laughs> Hop on. O bana on bir vuruyor. Ben neden ona o kadar vuramıyorum ha? Ha on bir vurdum. <laughs> Falan. Hop öl. Fena vurdular ya. Bana vurmayın. No bana vurmak. Ne diyorum lan? Öl ha. Oh my god. Bana. Mushroom. Bu da şurada kalsın bari. Ee, İkisini kullandığımda hey basarım. Ha doğru, bizim şey vardı en son, Hulk. Hatırladım. Şimdi hatırladım lan. Buna da iyi ikili oldular ha, ana. Harbiden iyi oldular. Wee. Wee. Woohoo. Sana hiç uğraşamam, git. Woo. Abi çok eğlenceli ya. Meow, meow, meow. Burası bozdu beni. Bam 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 bam. Çilli bom bom bom. Çilli bom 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 bom. Gider misin kardeşim lütfen? Kardeş kardeş. Vava. Hayır. Face git. Face. Falan. Oo fena headshot falan. Aslında hiç fena değil. Hiç fena oynamıyorum dostum. Expert o kadar zor ki dostum. Ne oldu dostum? Oha oha çüş çüş çüş. Hayır. Abi çok korktum <laughs> falan. Uf, artık şuraya da yapalım ya. Kaç dakika olmuş ki? Wee. Arkadaşlar özür dilerim, bazen dakikaya bakıyorum. Çünkü bakmadığımda bir keresinde bir buçuk saat, iki buçuk saat falan olmuştu. Onu da yüklemek yarın sabaha bulur yani, o kadar. Ben bugün yüklensin, bugün göreyim istiyorum. Zaten kısa kısa bir sürü çekiyorum biliyorsunuz, her gün geliyor artık. Bu ne? Butterfly ama çok değişik, bir onu almak istiyorum. Şuradan şöyle kap silverları.
Lam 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 lam. Gel lan buraya. Wee. Oo, zebra. on beş base power. Acaba sizden ne çıkacak? Oba. Sulfur galiba çok iyi bir şey değil. Oo, Julia. En iyisi Julia'ymış. Bakalım sende ne var? Uf. Lesser Healing. Hmm. Mana da var ama onlar şu an bana gerekmiyor sanki. Ee, şunu almak istiyorum. Şöyle dört gold alayım. bir, iki, üç, dört. Tamam. Ee, kardeş ben şimdi şunu almak istiyorum. Tamam. F'ye basınca kapanıyor galiba. Bilmiyorum. <laughs> Garip. Değişik. Değişik değişik şeyler yapıyorsunuz ya. Neyse. Hemen şuradan biraz sesim kısık çıkmış olabilir. Büyük ihtimalle çıktı. Şöyle yapalım. Nerede lan? <laughs> Nerede lan diyorum. Şöyle go. Gold tamam. Gold. Şuraya koyalım. Silver'ı da şöyle. Şunu artık şuraya yerleştirebiliriz. Tamam. Şimdi devam edelim. Divim. Divim. Şöyle. Hop ve tamam. Şimdi de son olarak yok kalmamış oldum. Ya sinir oluyorum. Tövbe. Şöyle uzun bir tane keselim. Oha burada bir sürü varmış lan. Ben de vallahi korkuyorum falan bitecek diye. Hop tamam. kırk üç tane yeter alt, artar bile. Hop. Oo taktik best hareket. <clears throat> Ya hadi şuraya workbench koyalım. Şöyle hemen. Hayır. Neyse kalsın, diğer N P C evine şey olur. Şöyle. Tamam. Gelmesini istiyorum. Video dışında yapacağım dedim ama yaptım yani şimdi. Güvenemiyoruz bazen bana. Biliyorum, özür dilerim falan. This is suitable. Hop. Evet. Nerede şey var? Şurada var. Büyük yer. Burada var küçük. Burada kocaman var. Ee, arkadaşlar ben şimdi neydi onun adı? Heh, en küçük olandan şöyle yapayım diyorum. Tabii lead varsa daha iyi yapabilirim. Yokmuş. İki tane var. Olmuyor onda. Ee, şöyle ilk olarak küçük yapayım. Şöyle koyarsam. Şunu artık buraya koy. Heh. Artık arkadaşlar bununla bir şeyler şey yapabileceğim butterfly olduğu için. Allah. Ta, oha yirmi iki vurmuşum bir ara. Neden söylemiyorsunuz beyler falan. Neyse şöyle atalım. Ve bekleyelim.
Hadi gel. Hadi gel kollarıma. Hadi. Huh. Ya normal bir şey. Şap. Dın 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 dın. Ve arkadaşlar e, şunu demeyi unuttum. Böyle e, logo pack yapıyorum. Mesela bu korku oyunlarınıza. Sonra şu da açılsın. E, pardon. Bu ne olmuş lan buna? <laughs> Bunun şey kaymış. Neyse arkadaşlar onu da yapıyordum galiba. Kaymış ama. Neyse arkadaşlar işte öyle logolar yapıyorum. E, ücretsiz olarak indirebileceksiniz. Onun için de bir şey yapacağım. İlk olarak betası on tane olacak. O da bugün bitmiş olur herhalde. Saat on dokuz kırk bir gösteriyor. Evet, radyo gibi yine Kuzeyli Radyo'dayız. Uzman T V. Ne diyorum lan? Valla copyright diyeceğim. Oo. La. Hadi lan gel. Şöyle durayım. Çilli bom bom. Adem madene gitmiş. Adem ma madende badem yemiş. Ben de madende badem yiyeceğim. Kimse beni tutamaz falan gibi birden. Vallahi yerde biri uçan halı. Uçan halı seviyesi. Only you can do it falan. Ya. Bir tane cam kristal aldık. Direkt nurse geldi. Ee, cam kristali şey yapmasaydık, o string plant şey yapsaydık işte Alaaddin geliyordu. Alaaddin. Mi sihirli rambası. Ramba. Evet. Alkışlıyoruz buradan kuzeyi. <gasps> Oh my god falan. Şunu at. Hayır, bu gerekecek. Sonra. Her şey sonra. Şunu at. Açıyorum. Açıyorum. O. Bu ne kardeşim? Neyse. Hiç, hiçbir şey çıkmadı. Para bile. Yani bir kuruş çıkmış olabilir. Bilmiyorum. Çili bom bom bom. Şimdi. Hadi ya. O. A. Lan gelmiş. Oh tamam. Geri gidip gidip geliyor tövbe. Şöyle hop. <gasps> Dynamite fish. Dynamite fish. Look. Şunu at. Ha. Şöyle at. Lan şöyle ha. Böyle uğurluluk geliyor bana. Uğurluluk. Basırda yemek yaparız mübarek.
Hoppa. Hoppa. Bilmem geldi mi? Geldi mi? Geldin mi? Tamam. Şöyle atalım. Kaç tane kaldı acaba? üç. Oha, daha üçüncü. Allah. Orayı görmediniz büyük ihtimal. Konuşmaları. Bismillah. Abi neden alamadım? Ha. Ha tamam. Ya. Öyle mi? Şöyle yapalım. Şunu açalım. <gasps> Oh my god. İlk kez güzel bir şey düştü. Oh my god. Oh my god. Falan. Dın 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 dın. Aslında şunu çıkarsak daha cool gözükebilir. Bakalım. Dın dın. Lan gitti. Niye? Hiç cool gözükmedi. O Lesser Mana Potion. Buna imp farm yaparız. Bunu atmayalım. Şunu atalım. O zaman videomuzun da o zaman arkadaşlar sonuna geliyoruz burada. Ee, şimdiden like tuşuna lütfen basmayı unutmayın. Şu an birileri basıyor da olabilir. Hiç bilmiyorum. Öyle. Lütfen arkadaşlar remiximi de izlemek istiyorsanız şu anda e, aşağıda linki koyacağım. İşte arkadaşlar o linkten benim remixime de ulaşabilirsiniz. Hemen şöyle cool, cool yapalım kendimize, değil mi? Ama iki tane lens gerekiyor. Neyse. Neyse arkadaşlar e, bu videomuzun da o zaman sonuna gelelim. Lütfen like tuşuna ve abone olma tuşuna basmayı unutmayın. E, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.